Devlet Başkanı Süleyman bin Abdülmelik, Emevilerden, bir gün Mekke-i Mükerreme'ye gitmek için yola çıkar. Öncesinde Medine-i Münevvere'ye uğrar. Yanındakilere der ki, burada peygamberin ashabına, sahabilere yetişen var mı? Onunla sohbet edeyim. Derler ki Ebu Hazim denilen bir alim var. Onu getirin der, onunla konuşayım. Ebu Hazim devlet başkanının huzuruna girer. Aralarında uzunca bir soru cevap faslı olur. O sorulardan bir tanesi devlet başkanına ait. Der ki, Ya Eba Hazim, ma lena nekrahul mevte. Söyler misin? Dünyada bir insanın sahip olabileceği her şey bende var. Devleti idare eden adamım ama ölüm benim hoşuma gitmiyor. Ölümü düşünmek dahi istemiyorum der. Devlet başkanına alimi Rabbani der ki, İnnekum ammartum dünyakum ve harrabtum ahiretekum. Efendim sizler dünyayı imar ettiniz. Var gücünüzle dünyaya yöneldiniz. Dünyaya çalışırken ahireti, o kabri unuttunuz. Şimdi böyle imar edilen bir dünyadan harap olan o kabre, ahirete gitmek istemiyorsunuz. İnnekum kerihtum en tentakilu minel umrani ilel harab. Bir adamı saraydan, villadan alsanız, gece konduya koysanız, burada kalacaksın deseniz o adam korkar, titrer. İşte Müslüman da o kabri, o ahireti harap ettiği için o gece kondu hükmünde olan kabre, bu villa saray konumunda olan dünyadan ayrılıp gitmek istemez. Doğru söyledin der alime. Peki yarın Allah'ın huzuruna nasıl çıkılacak? Nasıl varacağız der Allah'ın huzuruna. Der ki alim, eğer dünyada Müslümanca bir hayat yaşadıysanız, kel gaibi, yıllarca gurbet hayatı yaşayan bir baba, vakti gelince ailesine, çoluk çocuğuna nasıl kavuşmak isterse, işte Müslüman da Rabbine, Allah'a bir an önce kavuşmak ister, acele eder. Emmel musi'u fekel abdil abiki. Eğer günahkarsa, Allah ve peygamberin hoşuna gitmeyecek şeyleri dünyada sürekli yaptıysa, bu efendisinden kaçan köle nasıl yakalanınca korkar, titrer, polisten kaçan bir suçlu nasıl yakalanınca korkarsa, işte Allah'ın huzuruna öyle günahkarlar korkarak gelecekler der.
Keşke der devlet başkanı, ahiretteki yerimi şimdiden bilebilseydim. Allah'ın ayetlerine bakın der. Nerede bulabilirim? İnnel ebrara lefi naim ve innel fuccara lefi cahim. Bu ayetleri okur alim. Der ki siz ebrardansanız, dünyada ahireti düşünenlerdenseniz, ölüm var ona göre hayat yaşadıysanız cennet sizi bekliyor. Ama günahkarsanız, Allah'ı, peygamberi inkar ettiyseniz ya da günah dolu bir hayatınız varsa işte cehennem de sizi bekliyor der. Peki şimdi bizler, dünyevileşen bizler, ölümü düşünmek dahi istemeyen bizler, yarın Rabbimizin huzuruna o gurbetten dönen bir baba gibi mi, yoksa polisten kaçan, yakalanınca korkan o mücrim, o suçlu gibi mi? Halimizi gözden geçirelim. Hasibu kable en tuhasebu. Ölüm meleği gelmeden kendimizi hesaba çekelim. Neredeyiz? Ebrar sınıfında mıyız? Yoksa fuccar olup cehenneme doğru gidenlerden miyiz? Ölüm bizi bekliyor. Biz onu unutsak bile o bizi asla unutmayacak. O halde dünyada her an ölüm gelecekmiş gibi bir hayat yaşamalı, birazdan ölecekmiş gibi o şuurda, o hassasiyette bir hayatın sahibi olabilmeli. Ne mutlu o kimselere.